Değerli arkadaşım, tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz
Dereceli puanlama anahtarı.
arkadaşlar, bu haftaki konumuz rubrikler. Rubrik harika bir cümle yani. Dereceli puanlama anahtarı çok zor bir Türkçe, o yüzden derslerde yaptığım gibi videolarda da ben buna rubrik diyeceğim. Pek çok meslektaşım beni neden Türkçesini kullanmadığım konusunda eleştirecektir. Zor kardeşim. Dereceli puanlama anahtarı demek zor. O yüzden rubrik diyorum. Rubrikler. Rubrik nedir? Gençler, rubrik şu. Bir performans görevi verdik. Vermiş olduğumuz performans görevini nasıl puanlandıracağımız konusunda bize yol gösteren alete, ölçeğe, o şeye rubrik diyoruz. Rubriğin olayı öğrencilere göstermiş oldukları performans hakkında bilgi verecek. Öyle bir rubrik uygulayacağız ki çocuk rubrikteki değerlendirmeden sonra dönüp kendisine bakacak ve diyecek ki evet, benim performansım şu düzeyde, şu eksiklerim var, kendimi şu noktalarda geliştirmem lazım. Yani performans görevlerinin en önemli noktası iyi bir şekilde değerlendirmektir. Yani rubrikleri doğru bir şekilde hazırlayabilmektir. Hadi bakalım şimdi rubriklerin nelerden oluşması gerektiğine bakalım. Birincisi, rubriklerde durum belirlemede kullanılacak ölçütler lazım. Ölçütlerden kastımız, bir performans görevi verdik. Bu performansta öğrencinin ne yapmasını istiyoruz? Örneğin sizler genelde beden eğitimi öğretmenlerisiniz. Çocuğa bir hareketi yapmasını istediniz. Bu harekette nelere dikkat edeceksiniz? Her zamanki klasik örneğim geliyor. Turnike. Eminim siz de videonun başında klasik örnek der demez turnikeyi söylediniz. Ne var turnikede? İşte top sürme, adımlama, sıçrama ve topu potaya atma, yani sayı atma aşamaları var. Bakın ben az önce size 4 tane ölçüt saydım. Top sürme, adımlama, sıçrama ve sayı. Bakın 4 tane ölçütümüz var. Demektir ki bu performans görevini bu 4 ölçüte göre sıralayacağız. Yahut çocuğa bir araştırma görevi verdik. Ölçütlerimiz ne olabilir? Kaç kaynaktan yararlandı? Türkçeyi düzgün kullandı mı? Kaç paragraftan yahut kaç kelimeden oluşan bir yazı yazdı? Güçlü bir sonuç yazdım. Bakın ölçütlendirdim. Birincisi bu. İkincisi, bu ölçütlerin ne anlama geldiğini ifade eden betimsel ifadelere ihtiyacımız var. Yani çocuk bu ölçütleri hangi düzeyde yaptı? Bu ölçütlere göre nasıl hareket ettiği net bir şekilde söylemeniz lazım ki anlasın. Üçüncüsü, her ölçüt düzeyinin başarısını ortaya koyacak düzeyler. Top sürmeden bahsettik.
Top süremedi, çok iyi top sürdü, top sürerken topa baktı, top sürerken steps yaptı. Bakın top sürme ölçütünü kendi içerisinde 4 düzeye ayırdım. Adımlama yaptı, yanlış ayağıyla sıçradı, adımlama yaparken hata yaptı, mükemmel bir şekilde adımladı. Bakın adımlamayı kendi içerisinde çeşitli düzeylere ayırdık. Ve daha sonra her düzeyde yeniden betimsel ifadelerle tanımlayacağız. Performans görevleri öğrenciye net anlayacağı sonuçlar verir. Peki rubrikler kaça ayrılır? En temelde rubrikler ikiye ayrılır. Birincisi analitik rubrikler, ikincisi bütüncül yahut bütünsel rubrikler. Farkı ne? Bütünsel rubrikler bir görev için tek bir puan verir, alt düzeylerle ilgilenmez. Analitik rubrik ise her bir ölçütü, her bir düzeyi tek tek değerlendirir. Olay budur. İkisi de kendi içerisinde ikiye ayrılır. Göreve özel ve genel rubrikler. Hem analitik rubrikler göreve özel ve genel olarak tanımlanır, hem bütüncül rubrikler göreve özel ve genel olarak tanımlanabilir. Şimdi bunları hemen inceleyelim. Buraları zaten anlatmış olduk. Evet gençler, bütüncül ve analitik rubriklere tek tek bakacağız ve iki örnek vereceğiz. Bunlardan bir tanesi bütüncül ve genel rubrik örneği, diğeri de analitik ve göreve özel rubrik örneği olacak. Siz de bu sayede bütün rubrikleri görmüş olacaksınız iki örnekle beraber. Bütüncül rubriklerin olayı nedir? Çocuğa vermiş olduğunuz, öğrenciye vermiş olduğunuz görev tek bir puanda bitirilir. Yani alt basamaklara indirmeyiz. Deriz ki bu çocuk bu performans görevinden 76. Neye göre 76? Ben bunu genel çerçevede belirliyorum. Turnike örneğinden devam edelim. Turnike örneğini, performans görevini verdiniz. Çocuklar turnikesini yaptılar. Turnike yaparken üst düzey zihinsel becerilerinden, özellikle beden eğitimi alanından tabii ki bir şeyler gelişiyor. Fakat alt basamaklarına ayırmadınız. Dediniz ki bu çocuk 76. Neye göre 76? Siz yıllardır basketbol anlattığınız için ve bu alanın çok iyi bir uzmanı olduğunuz için alt basamaklarını ayırmaya ihtiyaç duymadan da tek seferde bu çocuğu puanlama becerisine siz sahipsiniz. Dolayısıyla bütüncül rubrikleri kullanmak alanında gerçekten uzman olmayı gerektirir. Bu sayede problemsiz bir şekilde ölçme değerlendirme yapabilirsiniz. Hemen bütüncül bir rubriğe örnek verelim. Hem de bu örnek genel rubriklere ait bir örnek olsun. Bakın önce 4 düzeyi ayırdık. 1, 2, 3 ve 4 düzey. Ne var bu düzeylerde? Çeşitli ölçütlerimiz var. Eğer bir öğrenci 1 puan aldıysa, ben bu örneği beden eğitimi dersine göre yaptım ve genel olması şu demek. Turnike içinde bunu kullanabilirsin, koşu içinde bunu kullanabilirsin, voleybol dersindeki bir örnek içinde kullanabilirsin. Yani genel rubrikler kendi dersiniz için neredeyse her durumda kullanabileceğiniz şeyler. Örneklemeye gayret edelim. Ne vardır bir beden eğitimi hareketinde? Başlangıç pozisyonu vardır, vücut duruşu vardır.
Hareketin seyri vardır ve bitiş vardır. Ben beden eğitimci değilim ama kabaca herhalde böylece sınıflandırabiliriz. Eğer sınıflandırmamda hata varsa siz bunu kendi zihninizde düzeltebilirsiniz. Başlangıç pozisyonu, vücudun pozisyonu, hareketi bitirme ve seyir hali. Siz bir öğrenciye 1, yani en düşük düzeyi verdiyseniz bu şu demek. Başlangıç pozisyonu hatalı, vücut duruşu doğru değil, hareketi tamamlayamadı. Öğrenciye 2 verdiyseniz başlangıç pozisyonu tam doğru değil. Vücut duruşu hareket boyunca doğru devam etmiyor. Ara ara doğru, ara ara değil. Hareketi de doğru bir şekilde tamamlayamadı. Hareketi bitiriyor ama doğru bir şekilde tamamlayamıyor. 3 puan verdiyseniz başlangıç pozisyonu doğru ama tereddüt ediyor. Vücut duruşu hareket boyunca çok yakın fakat çok gergin. Hareketi doğru bir şekilde tamamlıyor ama hep bir tereddüt var. Eğer 4 puan verdiyseniz başlangıç pozisyonu çok iyi ve kendinden emin. Vücut pozisyonu hareket boyunca çok doğru. Hareket çok net bir şekilde tamamlanıyor. Peki biz bir değerlendirme yaptık. Öğrenciye dedik ki sen 2 aldın. Öğrenci size soracak, hocam 2 ne demek? Hemen düzeylerin betimsel ifadelerine bakacağız. Ne demekmiş 2? 2 alan bir öğrenciye diyoruz ki arkadaşım, öğrenci hareketi yeterince çalışmamış. Hareketi bilmesine rağmen ciddi antrenman eksikliğinden dolayı hareketi hatalı. Öğrencinin daha fazla çalışması gerekir. 3 aldı. Öğrenci hareketi iyi yapmasına rağmen ve iyi tamamlamasına rağmen kendinden emin değil. Daha fazla antrenman yapması ve hareketini pekiştirmesi gerekiyor. Bakın, öğrenciye vermiş olduğunuz puan, ölçütlere dayanarak vermiş olduğunuz puan bir başarı düzeyini ifade ediyor. Fakat bu başarı düzeyinin öğrencinin zihin dünyasında bir karşılığı var. Bu başarı düzeyinin karşılığında vermiş olduğunuz betimsel ifade öğrenciye yol gösteriyor, ne yapması gerektiğini öğretiyor. Vermiş olduğumuz örnek hem genel bir rubriktir hem de bütüncül bir rubriktir. Tek seferde işi bitirir. Şimdi gelelim analitik rubriklere. Analitik rubrikler öğrenci performansının çeşitli boyutları hakkında bize bilgi verir. Çünkü bir performans görevini alt basamaklarına böler. Bütüncül rubriklere göre daha güvenilirdir. Çünkü her bir hareketi ya da her bir kriteri, her bir ölçütü ayrı ayrı puanlandırırız. Daha uzun zaman alır çünkü puanlayıcı tek bir puan vermek yerine 4 ya da 5 puan verir. Analitik rubrikleri hazırlarken dikkat etmemiz gereken bir husus, bu bütüncüller için de geçerli olabilir. Kaç kriteri ölçeceğimiz. Örneğin turnike hareketini 10 alt başlığa da bölebiliriz, 4 alt başlığa da bölebiliriz. Bu bağlamda sizin için önemli ve kilit noktaları puanlamanız gerekir. Yoksa performans görevinin her detayını puanlamaya kalkarsanız bu bir süre sonra puanlayıcı için çok yorucu bir hal alır ve işin içinden çıkılmaz bir noktaya gelebilir. Evet gençler, şimdi analitik rubriği Turnike hareketiyle beraber özelleştirelim. Şimdi ne yaptık? Birincisi analitik rubrik yapıyoruz. İkincisi göreve özel rubrik yapıyoruz. Az önce spor camiasının neredeyse tamamında kullanılabilecek harekete başlangıç, vücut pozisyonunun korunması ve hareketi bitirmekten bahsettik. Ama şimdi sadece turnike özel hareketlerden bahsedeceğiz. Öncelikle başarı düzeylerimize bakalım. Biz çocuklardan ne istiyoruz? Ölçütlerimize bakalım. Top sürme, adımlama, sıçrama ve sayı atmasını bekliyoruz. Bunlar bizim çocuklardan beklediğimiz ölçütler. Peki bu ölçütlerin başarı düzeylerini kaça ayırdık? 4'e. Örnek verelim. Top sürme. 1 puan alıyorsa çocuk top sürme hareketinden topu sürekli elinden kaçırıyor. 2 puan top sürerken steps yaptı. 3 puan arada sırada topa bakıyor. 4 puan kusursuz bir şekilde top sürdü. Adımlama. 1 puan aldı. Adımlamaya başlayamadı. 2 puan aldı. Yanlış ayağıyla adımlamaya başladı. 3 puan aldı. Adımlamaya çok erken yahut çok geç başladı. 4 puan enfes bir adımlama. Sıçrama. 1 puan sıçrayamadı. 2 puan yanlış ayağıyla sıçradı ve yeterli yüksekliğe erişemedi. 3 puan yeterli yüksekliğe erişemedi. 4 puan sıçraması çok iyi. Bir diğer kriterimiz sayı. Sayı atamadı. 1 puan. Top hem panneye hem potaya sekerek sayı oldu. 2 puan. Panneye ya da potaya değerek, ikisinden birine değerek sayı oldu. 3 puan. Deliksiz girdi. 4 puan. Şimdi bir öğrenciyi düşünelim. Top sürmede topa baktı ama adımlamayı ve sıçramayı muhteşem yaptı. Sayıyı da kaçırdı. Kaç puan alacak? Top sürdü. Topa bakarak sürdüğü için 3 puan. Adımlamayı ve sıçramayı muhteşem yaptı. 4, 4, 8, 3 de yukarıda. 11. Sayıyı atamadı. 1 puan da oradan aldı. 12. Bakın hareketin tamamını puanlamak yerine her bir kademesini teker teker puanlayarak çocuğa alabileceği totalde bir puanı ifade etmiş olduk. Çocuk geldi yanınıza, hocam ben niye 12 aldım? Tek tek dediniz ki kardeş bak sen top sürerken topa baktın. Çok iyi adımladın, çok iyi sıçradın fakat sayıyı atamadın. Çocuk ne yapacak? Bundan sonra topa bakmadan sürmesi gerektiğini anlayacak. Daha fazla top sürme antrenmanı yapacak. Yahut daha fazla sayı antrenmanı yapacak. Böylece hareketini iyileştirmeye çalışacak. Analitik rubrik çocuğa her hareketi için net bir sonuç verir. Tabii ki bu hem analitik hem de göreve özel bir rubrik olmasından dolayı çok daha detaylı bir ölçme değerlendirme aracı, dereceli puanlama anahtarı. Nelere dikkat etmeliyiz? Rubrik hazırlarken, bütüncül rubrik hazırlarken nelere dikkat etmeliyiz? Bir, gerekli ve yeterli sayıda düzey belirlemeliyiz. Örneğin bizim az önceki örneğimizde 4 düzey vardı. Kaldırıp da 10 düzey belirlememelisiniz. Çünkü 10 düzey belirlemek demek 10 farklı betimsel ifade yazmak demektir. 1 aldın, 2 aldın, 3 aldın, 4 aldın, 5 aldın. Hepsine bir ifade yazmanız lazım. Zor. O yüzden puanlayıcıyı Kolay hale getirmemiz lazım. İşini kolaylaştırmamız lazım. İkincisi, her düzey için nitel ifadeler yazacağız. Çocuk 1 aldı ne demek? 3 aldı ne demek? Muhakkak sözel ifadelerin olması gerekiyor. Her performans düzeyinin tanımlanması gerekiyor. Düzeyler ve tanımlar bittikten sonra uygulamaya geçmemiz gerekiyor. Benzer şeyler analitik rubrik için de geçerli. Fakat bu sefer sadece performans düzeyi değil, alt sayıdaki boyutları da yeterli sayıda yapmamız lazım. Örneğin turnike hareketinde topu tutuş, topu bitirmek, hareketi bitirmek gibi böyle ekstra şeyler eklersek 4 düzey değil de o 6-7 düzeye çıkar. Zaten topu topu 10 saniye süren bir performansı 6-7 farklı düzeyde değerlendirmek zor olabilir. Yeterli sayıda kilit noktaları oraya koyacağız. Bu boyutun alt başarı düzeylerini tanımlayacağız. 1 ne demek, 2 ne demek, 3 ne demek? Az önceki örneğimizde bunları tamamladık. Hepsini detaylı olarak tamamladıktan sonra analitik rubrikleri de kullanmaya başlayabiliriz. Rubrikleri kullanmanın yararları nelerdir? Birincisi, öğretmen, öğrenci, veli ve başka değerlendiriciler için ölçütlerin çok açık olması. Herkes olayda ne olduğunu biliyor. İkincisi, öğrencilerden neler beklendiğinin açıkça gösterilmesi. Öğrenci biliyor kendisinden ne beklendiğini. Çünkü biz rubrikleri kendimize saklamıyoruz. Öğrencilerimizle de paylaşıyoruz. Şeffaf bir değerlendirme süreci var. Durum belirlemede nesnellik sağlar. Yani kimseye torpil yapmadığınız çok açıktır. Çünkü kriteriniz bellidir. Bu kritere karşı olması gereken şeyler bellidir. Bir diğeri, öğrenciye verilen notların doğru biçimde açıklanmasını sağlar. Öğrenci ve öğretmen arasındaki güveni bu hususta tesis etmiş olacağız. Öğrencilerin güçlü ve zayıf yönleri konusunda çok güçlü geri bildirimler verir. Az önce örnek verdik. Sayı atamadın, top süremedin, sıçrayamadın, adımlayamadın gibi. Ve son olarak öğrencinin gelişimine katkı sağlar. Çünkü öğrenci nerede hata yaptığını bilir ve yapmış olduğu hataya düzeltme şansına sahip olmuş olur. Rubrikler böyle hazırlanır ve bu şekilde uygulanır. Bu noktada öğretmenin en önemli görevi performans görevi verdiği konuya hakim olmak, bu konunun kilit özelliklerini iyi bilmek ve devamında öğrenciyi doğru bir şekilde yönlendirebilmek ve iyi bir rubrik hazırlayabilmek çok kıymetli. Değerlendirme yaparken bir takım hatalara düşebiliriz. Bunlar insani hatalardır. Hemen o hatalara da kısaca bakarak bu haftaki dersimizde tamamlayalım. 3 tip hatadan bahsediyoruz. Bunlardan birincisi kişisel yanlılık hatası. Ne demek kişisel yanlılık hatası? Ya ben bir öğrencimi çok seviyorum. Onu değerlendireceğim ama işte birazcık kayırıyorum yani. O kadar iyi top sürmedi ama çocuk aslında iyi bir sporcu, bu sefer iyi değildir diyerek ona biraz daha ekstra puan veriyorum. Ya da öğrencinin bir tanesi benim lafımı sözümü dinlemedi, azıcık gıcığım çocuğa, hemen çat diye değerlendirirken onu cezalandırıyorum. Bu kişisel yanlılık hatasıdır. Ölçme değerlendirmemizi hatalı yapar. Gelelim ikinci hatamıza.
İlk izlenim hatası. Ya sınıfa bir çocuk geldi, eli yüzü ne kadar düzgün, böyle güzelce kravatını maravatını takmış, böyle pırıl pırıl bir öğrenci. Bir anda o öğrenciye çok yüksek puan verme ihtiyacı hissediyorsunuz. Çünkü çocuktaki imaj çok iyi. Yahut bir tanesi geldi, tipi sizin istediğiniz bir tip değil. Yani böyle küpeler müpeler falan var. Hoşuna gitmedi çocuk. Tipi hoşuna gitmedi, kılığı kıyafeti hoşuna gitmedi. Sırf bu yüzden çocuğa daha az puan veriyorsun. Yani ilk izlenimden edinmiş olduğum imaj çocuğu değerlendirme sürecinde de karşına çıkıyor. Bunu klasik sınavlarda şöyle engelleriz. İsim alanını kapatırız yahut öğrencinin ismini değil sadece numarasını alırız. Bu sayede ilk izlenim hatasından kurtulmuş oluruz. Üçüncü hatamız ise mantıksal hata. Örneğin bir sınav kağıdı verdik. İnci gibi yazmış çocuk. Harika bir sınav kağıdı. Ama yazdığı şeyler yanlış. Fakat yine de kıyamıyorsun. Diyorsun ki ya ben buna 5 puan vereyim, çocuk o kadar yazmış. İçinizden bazı uyanıklar sınavda böyle yapıyor zaten. Hiç bilmediği bir konuda soruyu tekrar yazıyor, saçma sapan şeyler yazıyor, kağıdı dolduruyor. Oradan sıfır alınca da dönüp bana diyor ki ya hocam o kadar yazdım bari bir 5 puan verseydiniz. Mantıksal hatayı oynuyorsun arkadaşım. Senin mantıksal hatanı yemezler. Sana hangi soruyu sorduysak o sorunun cevabını vereceksin. Ama öğrenci kağıdı dolduruyor. Onu da güzel yazıyor. Oradan 5 de olsa bir puan bekliyor. İşte bu puanı öğretmen verirse mantıksal hata yapmış olur. Yahut çok kötü bir kağıt verdim. Yazdığım her şey çok doğru ama yazım kötü. Burada öğrencinin puanını kırarsanız yine mantıksal hata olmuş olur. Hepiniz biliyorsunuz ki benim yazım çok kötü. Üniversite yıllarımda sürekli düşük not aldığım bir hocam vardı. Hocam niye bana bu düşük notları veriyorsunuz dediğimde ben bu dersi sana Çince anlatmıyorum demişti. Mantık hatası yapıyordu adam. Çünkü yazımı okuyamıyordu yahut okumak istemiyordu. Bakıyordu ki zor, çiziyordu kağıdı. Tabii benim yazımım da en azından okunabilir düzeyde olması gerekir. Orada benim de yükümlülüğüm var. Fakat bilgimin karşılığını alamıyordum. Sürekli alıyorsun 20-30 20-30 çizmiş. İşte bu mantıksal hataya girer. Evet gençler, en nihayetinde rubrikler, analitik rubrikler, bütüncül rubrikler, genel rubrikler ve göreve özel rubrikleri nasıl hazırlanacağını örnekleriyle beraber aktardık ve en sonunda da bir değerlendirmede ne tip hatalar yapılabileceğinden bahsettik. Bu hafta bu kadar yeter. Şöyle bakıyorum, slaytımız da bitmiş. Önümüzdeki hafta yeni bir konuda buluşmak üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.